Arkadaşlar merhaba. Bazı kolay anlatım videoları çekip yayınladığım kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu Google Earth üzerinden herhangi bir parselin eğimine, konumuna, lokasyonuna bakma. Bir önceki videoda parsel sorgulama nasıl yapılır bunu anlattım. O videoda bu videonun içerisine link olarak ekleyeceğim. Bunun için ihtiyacımız olan programı ilk önce bilgisayarımıza indirip yüklememiz gerekiyor. İhtiyacımız olan programın ismi ise Google Earth Pro. Arama motoru Google'a yazıyorum ismini, Google Earth Pro. Ara diyorum. Şurada en üstte bir link bizleri karşılıyor. İşte Google Earth Pro'nuzu Mac'inize ya da Windows bilgisayarınıza indirin. Kabul et ve indir diyorum. Programın setup'ı görmüş olduğunuz gibi masa üstüne geldi. Yani bilgisayarıma indi. Benim bilgisayarımda bu program yüklü olduğu için yüklemeyeceğim tekrar. Sadece size nasıl indireceğinizi göstermek istedim. Şimdi programı indirdik. Bilgisayarımıza yükledik. Daha sonra parsel sorgulama sayfasına gidip hangi parselin eğimine bakacaksam o parseli sorgulamam gerekiyor. Bunun için de Google'da parsel sorgu yazıp parsel sorgulamanın sitesine gidiyorum. Açılsın. Örnek Kocaeli ili Körfez ilçesi Dereköy Mahallesi 0'da 1347 numaralı parseli önce sorguluyorum. Şimdi bu parselin eğimine bakacağım ben. Bu parseli önce parsel sorgulama sitesinden sorguluyorum. Daha sonra parsel açıldıktan sonra üzerine tıklıyorum. Şuradaki 3 noktaya tıklıyorum ve indirme sekmesine geliyorum. Burada KML uzantılı bir dosya var. Seçenek var. Bunu seçip indir diyorum ve bu uzantılı dosyayı bilgisayarıma indiriyor görmüş olduğunuz gibi. İndirdikten sonra bu siteyle de işim bitti. Program zaten yüklüydü. Bilgisayarımızı az önce yükledik. Gördüğünüz gibi buraya geldi. 1347 parsel. Şimdi bunun üzerine tıklıyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi beni program o parsele götürecek. Gördüğünüz gibi açılıyor ve o parsele gidiyor. Parsel açıldıktan sonra klavyedeki kontrol yani CTRL tuşuna basılı tutuyoruz ve bırakmadan şu mouse'un ortasındaki topu çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi parseli her açıdan görebilirsiniz. Yukarı, aşağı, sağ, sol, ön, arka vesaire. Bu parseli her açıdan görmemizi sağlıyor. Yani dik bir yerde mi kalıyor, çukurda mı kalıyor, tepede mi kalıyor vesaire vesaire. Parseli her açıdan görebilirsiniz arkadaşlar. Yani mantık şu. Hangi parselin eğimine bakacaksanız önce parsel sorguluyorsunuz. O dosyayı bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Daha sonra da Google Earth Pro ile o dosyayı indirmiş olduğunuz dosyayı açıyorsunuz.
Evet, aktarmak istediklerim bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim.